Merhaba arkadaşlar. Lidya kaktüsüne kavuştu. Lidya, hadi bir şeyler söyle bakalım kaktüsüne.
Efendim? Seni çok seviyorum.
Hmm, biz de seni çok seviyoruz kaktüs. Teoman, hadi bir şeyler söyle ona.
Anne.
Hadi müziğini aç Lidya, bir dans edelim bakalım.
Hayır.
Bir kere müziğinde neler var bir bakalım.
Sen benim taşımda çok çıktın.
<laughs> Hadi bir müziğini çalıştır anneciğim ya. Müzikleri çok güzel. Hoppa, hadi ayağa kalkın. Uhu! <laughs> Ah, şapkası düştü. <laughs> La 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 la. Ah! Harikasın kaktüs, teşekkür ederiz. Lidya, bunun ismi ne olsun?
Lille.
Lili mi? <laughs> Alabilir. Arkadaşlar siz de yorumlarda yazabilirsiniz ismi ne olsun istiyorsanız. Oo. Uhu. Harikasın Teoman, harikasın Lidya. Uhu. <laughs> Ah, şapka yine düştü. Kaktüs çok tatlısın. Lidya seni çok istiyordu biliyor musun? Oh. Nay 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 nay. <laughs> Oo, çok güzel.
Bak.
<laughs>
Bak.
Hadi bay. <laughs> Hadi görüşürüz, bay bay de. <laughs> Şapkası yine düştü. Çok tatlı görünüyor değil mi Lidya?
Aa! Duş be.